Ne habersiniz canlar? PlayStation 5 Pro sonunda duyuruldu. Biz de canlı yayında bu anı izledik. İlk yorumlarımı da orada zaten yapmıştım. Daha öncesinde yine YouTube kartlarını görebileceğiniz gibi sızıntılar üzerinden bir PlayStation 5 Pro videosu yapmıştım ve gerçekten oradaki tahminlerimin birçoğu da gerçek çıkmıştı. Bunun birazında benim çok uzun yıllar boyunca konsol kullanmamın etkisi var. Tabi bir de bu sızıntıları, yapılan şeyleri falan çok iyi takip ettiğimden aslına bakarsanız beklediğim gibi bir konsolla karşı karşıyayız. Peki bu PlayStation 5 Pro nedir? Gerçekten ne sunacak? Günün sonunda almaya değer bir şey sunuyor mu? Gelin bunları objektif bir şekilde değerlendirelim. Ama öncesinde bugün sizler için harika bir sistem tavsiyem var. Ayrıca Gaming TR'de hem online üzerinden hem de mağazadan böyle güzel sistemler satın alabilir, ekipman ihtiyaçlarınızı karşılayabilir, İhtiyacınız varsa da direkt OEM parçalar satın alabilirsiniz. Sizin için özel hazırladığımız sistemin adı ise Dagger ve AMD'nin en yeni oyun teknolojileriyle donatılmış bir oyun canavarı. Ekran kartı olarak Asus TUF RX 7800 XT 16 GB Gaming modelini seçtik. AMD'nin en yeni RDNA 3 mimarisiyle güçlendirilen bu ekran kartı bellek tarafında da 16 GB GDDR6 bellek sunuyor. 4K seviyesinde akıcı performans, ayrıca ışın izleme gibi yeni nesil teknolojileri bize sunuyor. Oyunculara ayrıca iki yeni teknoloji sağlıyor. FSR 3.1 ve AFMF 2. Oyunlarda grafik ayarlarını üst seviyeye çekip bir de ışın izleme açtığınızda doğal olarak sistem yükü artıyor. İşte bu durumda FSR yardımınıza koşuyor ve süper çözünürlük desteğiyle beraber oyunların çok daha akıcı çalışmasını sağlıyor. AFMF 2 ise size ekstradan kare sağlıyor. Böylece oyunlarda iki kat hatta daha fazla FPS elde edebiliyorsunuz. Bu iki teknoloji RX 7800 XT gibi güçlü bir kartla birleşince de sonuç harika oluyor. Ayrıca tasarımla göz dolduran bu Asus TUF ekran kartı sahip olduğu eksen teknolojisine sahip 3 fanıyla da mükemmel bir soğutma sağlıyor ve sistemi her zaman serin tutuyor. İşlemcimiz ise AMD Ryzen 5 7500F. Zen 4 mimarisiyle gelen 6 çekirdek 12 iş parçacığına sahip bu işlemci hem oyunlarda hem de diğer bütün işlerinizde size sorunsuz performans sağlıyor. Ayrıca işlemcinin hızını boost'la 5 GHz'e kadar çıkartabiliyorsunuz. Anlattığım ekran kartı ve işlemciyi taşıyacak anakartsa Asus Prime A620MK. Bu anakart AM5 platformu ve DDR5 bellek desteği sağlıyor. PCIe 4 yuvaları ve geniş bağlantı seçenekleriyle gelecekte sistemde yapacağınız geliştirmelere de imkan sağlıyor. Bir de şunu unutmamak lazım. Asus'un güvenilirliği ve dayanıklılığı bu anakartı sisteminiz için sağlam bir yapı temeli haline getiriyor. RAM'lere baktığımızda ikili kit olarak kasada Lexar'ın Thor OC modelleri kullanılmış. DDR5 yapısındaki 16 GB RAM'imiz 6000 MHz'de saat hızına sahip. CL38 gecikme süresi de cabası. SSD'de ise ADATA Legend 710 512 GB modeli tercih edilmiş. Daha önce Gaming Enter sistemlerinde gördüğümüz hızlı, güvenilir ve iyi bir başlangıç depolaması sunan bir model. Kasaya baktığımızda Asus A21 Plus TG RGB modeli tercih edilmiş. Tamperli yan panel ve harika aydınlatmasıyla şık, modern bir görünüm sağlıyor. Geniş iç hacmi, kablo yönetimine imkan sağlayan yapısı ve hava akışıyla sisteme çok yakışan bir kasa. Ve tüm bu sisteme güç verecek parça ise FSP'den Hyper Pro 650 Watt oluyor. 120 mm fanıyla sessiz çalışırken 80 Plus Bronze güç sertifikasıyla verimli bir güç kaynağı olmayı başarıyor. Size anlattığım bu sisteme açıklamadaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca AMD ekran kartları ve işlemcilerle donatılmış bir sistem satın aldığınızda AMD'nin size oyun sürprizi de var. Ona da açıklamadaki bağlantıdan bakabilirsiniz. O zaman videoya devam. Öncelikle PlayStation 5 Pro'nun bize sunmuş olduğu en büyük olay PlayStation Spectral Super Resolution, yani PSSR teknolojisi. Şimdi bunu daha çok Nvidia'nın DLSS teknolojisiyle karşılaştırabilirsiniz. Eğer konsolu hiç bilmiyorsanız, şimdi konsol oyunlarında şöyle bir olay var. Televizyona bağlarız genel olarak veya son dönemlerde hem Xbox tarafında hem de PlayStation tarafında 2K monitörlere de destek sağlandı. Xbox'ta hep vardı da PlayStation'a bir güncellemeyle geldi. İşte VRR desteği vardır. Konsolun gücü normalde bir sınırda olduğu için bilgisayarda olduğu gibi grafikleri simüle edemiyor. Bu yüzden 1080p'de 60 FPS olarak pek çok oyunu oynuyorduk. Bazı çok fazla işlem gücü gerektirmeyen oyunlarda 4K 60 FPS veya 2K 60 FPS gibi seçenekler görebiliyorduk. Bunu scale ederek ekrana yayıyordu PlayStation. Şimdi bu durum her ne kadar oyunların oynanışına veya kalitesine bir etki etmese de, şimdi gerçekçi olalım, siz normalde 900p olan bir görseli çekiştirip 4K'ya kadar çektiğinizde elbette ki görüntüde belli bozulmalar olacak. Şimdi bu bozulmaların önüne geçebilmek için belli teknolojiler üzerinde çalışılıyor. Mesela DLSS'in bize sağladığı fayda nedir? İşte bu gerdiğiniz zaman o kalite bozukluğunu önleyecek bir çözüm sunabilmek. Bu çözümlerden şu anda en popüler olanı ve bence en güzel işleyeni tabii ki yapay zeka. PlayStation'da yeni eklediği işlem birimleriyle beraber artık yapay zeka hesaplamaları yapabilen bir makineyle karşımızda. Bu oyunlar yapay zekaya eğitilecek ve siz o anda oyunu 4K'da oynamıyor olsanız bile 4K kalitesinde görseller görebileceksiniz. Yani Mark Cerny'nin bence çok kötü bir 9 dakikalık sunumdu bu arada. Bize açıkçası anlatmak istediği şey günün sonunda buydu. Normalde oyunları akıcı olarak oynamak istiyorsanız Fidelity, yani kalite modunu değil performans modunu seçiyorsunuz. Ki benim gibi pek çok PlayStation kullanıcısı da zaten oyunları bu şekilde oynuyor. Ama bu her oyunda çok güzel işlemiyor. Özellikle 3. parti oyunlarda bunun sıkıntısını görmeye zaten çok uzun zamandır başlamıştık. Bu örneklerden biri bu kanaldaki izleyicilerin de pek çoğunun bileceği gibi Elden Ring. Bu örneklerden biri Final Fantasy 16, her ne kadar çok iyi bir oyun olsa da performans modunda bile çok büyük sıkıntılar yaşatmış bir yapım. Diğer yandan baktığımızda son dönemde çıkan Space Marine 2'de de aynı sorunlarla karşılaşıldı. Yani ölçeklendirme tarafında siz ne kadar çözünürlüğü düşünürseniz düşünün, bazen 60 FPS'e varamayabiliyorsunuz ki burada bazı istisnalar olmaya devam edecek. PlayStation 5 Pro tarafında şu an sadece GPU'yu anlattığımdan o yönden gidiyorum. Yapay zeka sayesinde siz artık kalite modunda da oyunları oynuyor olsanız oyunlar 60 FPS'e veya 60 FPS'e yakın bir hızda çalışabilecek. VRR varsa Daha yüksek hızlara çıkabilecek ve kalite modunda gördüğünüz görsellere çok benzer görseller göreceksiniz. Kesinlikle native 4K dediğimiz gerçek 4K kalitesinde olmayacak ama siz televizyona ve monitöre belli bir mesafeden bakıyorsunuz ve bu detaylar gerçekten de sizin fark edemeyeceğiniz ölçüde olacak. Şu anki mesela DLSS ve FSR gibi teknolojilerin gelmiş olduğu noktaya baktığımızda da zaten bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Ben sunumda açıkçası kare arttırmaya yönelik bir teknoloji görmeyi de, yani PlayStation'dan böyle bir teknoloji de görmeyi bekliyordum ama böyle bir şey duyurulmadı. Mesela bu videoda bahsettiğim sistemde AFMF2 teknolojisi diye bir şey var. Oyunların FPS'lerini 2 kat, bazen 3 kata kadar, 4 kata kadar çıkartabiliyor. Nvidia tarafında zaten böyle bir teknoloji var, bunu biliyoruz. PlayStation tarafında böyle bir teknolojinin olmamasının en önemli sebebi henüz bu yapay zeka ölçeklendirme sistemi konsol tarafında daha ilk çağlarını yaşıyor. Yani burada alıp oradan AMD'nin FSR teknolojisini veya atıyorum Nvidia'nın DLSS teknolojisini entegre etmemiş. Sony kendine özel bir teknoloji geliştirmiş. Bu teknolojinin nereye ilerleyeceğini, bu yapay zeka eğitiminin sonunda neyle karşılaşacağımızı önümüzdeki yıllarda daha iyi görmeye başlayacağız. Daha iyi eğitilmiş oyunlarda daha iyi performanslar göreceğiz. O yüzden grafik tarafında PlayStation 5 Pro'da çok daha iyi görseller göreceğimizi, hatta pek çok kez PC'ye yakın görseller göreceğimizi rahatlıkla söyleyebilirim. Ama tabii ki burada bir üst sınır söz konusu. Çünkü PlayStation 5 Pro'ya baktığımızda CPU aynı. AMD Ryzen Zen 2 8 çekirdekli bir işlemci, 16 tane thread var, 3.5 GHz'lik bir hıza sahip. Geliştiricilere özel olarak bir overclock seçeneği olacak. Yani siz PlayStation 5 Pro'ya oyun geliştirirken işlemci hızını %10 overclock edebileceksiniz. Normal PlayStation 4 ile PlayStation 4 Pro arasında CPU tarafında çok daha büyük bir fark vardı. %30 daha hızlı bir CPU birimi vardı PlayStation 4 Pro'nun. Bu da simülasyon tarafında PlayStation 4 Pro'ya bariz bir avantaj veriyordu. Eğer Red Dead Redemption 2'yi normal PlayStation 4 ve PlayStation 4 Pro'da oynadıysanız arada çok ciddi bir FPS farkı vardır. Aslında o kadar fark olmasını beklemezsiniz ama Red Dead Redemption 2'de yapılan simülasyonlar CPU için çok önemli olduğundan PlayStation 4 Pro oyunu gerçekten iyi bir şekilde 30 FPS'te çalıştırabiliyordu PlayStation 4'e nazaran. Şimdi burada geliyoruz GTA 6'ya. Mesela GTA 6'da da Digital Foundry'nin bunu söylemesinin sebebi aslında bu. PlayStation 5'te PlayStation 5 Pro ile karşılaştırdığımızda daha iyi görseller göreceğimizin her şekilde garantisi var. Yani PlayStation 5'e göre PlayStation 5 Pro'da GTA 6 ve onun minvaldeki bütün oyunlar harika görünecekler. Çok büyük fark olacak belki de görsellik açısından. Işın izlemedir, gölge kalitesidir, gölgelerin yumuşaklığıdır. Ama simülasyon dediğimiz o çizim tarafında ne yazık ki aynı işlemciye sahip ve %10'luk fark FPS tarafında çok büyük bir yansıtma yapmayacaktır. Bu yüzden mesela yine Digital Foundry tarafında Grand Theft Auto 6'nın muhtemelen 60 FPS moduna sahip olmayacağı konuşuluyor. Hatta şöyle de bir örnek veriyorlar. Mesela ben IGN'le yapmış oldukları röportajı da izledim. 30 dakikalık bir röportaj. Onun da linkini açıklamaya bırakıyorum. Orada bahsettikleri olay da bu zaten. Yani o simülasyon tarafında PlayStation 5'te neredeyse aynı yeteneklere sahip olduğundan CPU'ya yüklenen Oyunlarda PlayStation 5 Pro çok ciddi bir FPS farkı yaratamayabilir. Bunun garantisini tabii ki konsolu denemeden, görmeden, test etmeden hiçbirimiz söyleyemeyiz. Hatta bununla alakalı işte hangi oyunlar eğitildi, hangi oyunlar gelecek, bunları yan yana koyup işte bir PlayStation 5, bir PlayStation 5 Pro koyup böyle test etmemiz gerekiyor. Yine mesela Digital Foundry'nin örnek verdiği oyunlardan biri Space Marine 2 de CPU'ya yüklenen oyunlardan biri olduğu için PlayStation 5'te şu anda 60 FPS'i yakalamakta çok zorlanıyor. Yarın öbür gün PlayStation 5 Pro'da da bu değişmez diyorlar. Grafik tarafında ise evet, Space Marine 2 çok iyi görünebilir ama o simülasyonlarda herhangi bir gelişme olmayacağından dolayı, o çizimlerde herhangi bir geliştirme olmadığından dolayı konsolun kendi gücünde bunun farkını FPS olarak biz alamayacağız. Böyle de bir durum var. Yani aklınıza ben PlayStation 5 Pro aldım, her oyun kalite modunda 60 FPS çalışacak gibi bir sanrı olmasın, böyle bir şey olmayacak. Ne olursa olsun bu konsol halen Zen 2 mimarili aynı işlemciyi kullanıyor. Mesela Elden Ring tarafında da yine işlemciye yüklenilen bir oyun olduğu için PlayStation 5 Pro'da çok daha iyi görseller, hatta oyuna gelen Ray Tracing özellikleri, bunların hepsini görebileceğiz. Ama muhtemelen yine o 60 FPS'i yakalayamaya, arada stutter yaşama gibi sorunları görmeye devam edebiliriz. Gerçi bunları bazen şeyde de görüyoruz. Bilgisayarda da görüyoruz. Benim yayınları izleyenler biliyordur. Yine Ray Tracing tarafında da şu anda mesela sunumda gösterilen oyunlar açıkçası beni de tatmin etmedi. Çünkü gösterilen oyunlardan mesela Hogwarts Legacy'de evet bir ışın izleme gösteriliyor ama Hogwarts Legacy Unreal Engine 4 kullanıyor. Yani sunumda eğer Black Myth Wukong gibi Unreal Engine 5'i kullanan, yani yeni Unreal Engine'ı kullanan ve oradaki ışın izleme, Path Tracing gibi advanced büyük özellikleri kullanan oyunlardan örnek vermiş olsalar anlarım da Unreal Engine 4 ışın izleme tarafında o kadar da güçlü bir oyun motoru değil. Orada bir Black Myth Wukong'u kesinlikle görmek isterdim. Ya sunumda seçtikleri oyunlar zaten genel olarak sorunlu. Hepiniz bunu eleştirdiniz. Birçok PlayStation oyuncusu olsun, PC oyuncusu olsun bunları eleştirdi. O yüzden hani ben bu muhabbete girmiyorum bile. Yani Last of Us göstermek nedir açıkçası? Biz bunu PlayStation 4'te oynadık zaten. PlayStation 5'e de Remastered geldi. Bir de PlayStation 5 Pro'da gösterdiler. PlayStation'ın elindeki bir oyunsuzluğun da yansıması olarak görebiliriz ki günün sonunda da burada ben grafik anlatıyorum, FPS anlatıyorum. Astrobot şu anda yılın en yüksek puan alan oyunu. Ne PlayStation 5 Pro'ya ihtiyacı var ne de başka bir şeye ihtiyacı var. Kaliteli oyun olması yetiyor. Ama iyi grafik, akıcı hız, özellikle 3. parti yapımların PlayStation'a entegre olmasında kolaylık sağlayacağı için birçok oyunda çok büyük geliştirmeler göreceksiniz. Yani 800 Euro'ya satılacak Avrupa'da. Bu 800 Euro'nun analizlere göre hakkını verebileceği söyleniyor. Şimdi gel gelelim, evet 800 Euro hakkını veriyordur. Bunu söylemelerinde tabii ki kendi yaşadıkları gerçeklik ve kendi yaşadıkları ülkeyle de alakası var. Şimdi ben Türkçe konuşuyorum. Beni sizler izliyorsunuz. Türkiye'de işler bu şekilde yürümüyor. Şimdi konsollar söz konusu olduğunda evet 800 Euro, Amerika fiyatı olarak da 700 Euro. Oradaki insanlar için o çapta bir PC toplamak veya o konsolu geçecek bir PC toplamak zor olabilir. 1000 dolara geliyordur, 1500 dolara geliyordur, 1200 dolara geliyordur.
Zaten böyle karşılaştırmalar kendi aralarında yapıyorlar. Türkiye için konuştuğumuzda konsollarda birçok farklı vergi var. Ve siz artık 40 bin liralara, 50 bin liralara ki en azından 40 bin liranın üzerinde olması, 45 bin liranın üzerinde olması beklenen bir konsol. Ülkemiz satış fiyatı olarak PlayStation 5 Pro. Çünkü üzerinde çok fazla vergi var. Bir de üstüne özel tüketim vergisi var. Sen 45 bin, 50 bin liraya bu konsolu sattığında şu anda 7 bin lira civarı olması lazım. Disk sürücüyü de bu şekilde sattığında bir de stand derken neredeyse 60 bin liraya varan bir maliyeti var. Tam set böyle PlayStation 5 Pro satın almanın. Sen 50 bin liralara, 60 bin liralara geldiğinde artık benim burada size anlatmış olduğum AMD sistemin neredeyse 1,5 katına çıkan bir fiyatı var PlayStation 5 Pro'nun. Yani PC almak Türkiye'de PlayStation almaya göre şu anda çok daha uygun, çok daha ekonomik. İşte bu konsolu 20 bin liraya, 25 bin liraya, 18 bin liraya satın alanlar veya ikinci elden daha uyguna satın alanlar orada halen bir maliyet hesabı yapabiliyorlar. Ya ben 20 bin liraya alırım, televizyona takarım, devam ederim. Şimdi PlayStation 5 Pro bu maliyetlere çıkacağı için muhtemelen, çünkü 45 bin liranın altı olması gerçekten beklenmiyor. Ben giderim PC toplarım der insanlar. Bir de sadece oyun da oynamıyorsun. Bunun dışında işini gücünü yapıyorsun. İnternetine giriyorsun, videonu izliyorsun. Bunun dışında sadece oyun oynama makinesi değil, kullanım alanları çok geniş bir şey PC. PlayStation oyunları için PlayStation alayım desen orada da bir dilemma var. Birincisi PlayStation 5'e doğru dürüst birinci parti oyunu çıkmadı. İkincisi PlayStation'a çıkan oyunlarda zaten PC'ye geliyor bir sene sonra. Bir sene sabredip PC'de zaten oynayabiliyor insanlar. Ülkemize özel olarak PlayStation 5 Pro'nun belli bir kesime hitap edeceğini düşünüyorum. Yurt dışında yine insanlar deli gibi bu konsolu, bakmayın siz dislike rakamlarına falan filan, deli gibi satın alacaklardır ki şu anda hem CD okuyucuyu hem de standı tüketmişler. Hatta kara borsaya düşmeye başlamış bile bunlar. Millet toplu toplu çekip direkt yeniden 2 katına 3 katına satışa koyması için ülkemizde de belli bir kesme hitap edecektir. Zaten belli bir seviyede gelecektir. Belli bir import olacaktır. Çok fazla hani PlayStation 5'ler kadar gelmeyecektir. Belli bir kesimin sevdiği, kullandığı bir oyuncak olur diye düşünüyorum. Ha, benim tavsiyemse size ya gerçekten hani PC kullanmayı biliyorsanız gidin PC toplayın. Benim bir PlayStation'cı olarak size vereceğim tavsiye budur. PlayStation oynamaktan da keyif alan biri olduğumu beni tanıyan, bu kanalı takip eden herkes biliyor. Ama günümüz koşullarında eğer gerçekten bunu karşılayacak durumunuz yoksa bu durumu yaratmaya çalışmayın. O fiyata gerçekten çok iyi bilgisayarlar satın alabileceksiniz. Bir laptop satın alabilirsiniz. Yani bunların hepsini o paraya yapabiliyorsunuz. O yüzden hani PlayStation 5 Pro'yu bence yurt dışıyla ve Türkiye ile bir tutmamak ve kullanım amaçlarıyla kitlesini tamamen ayrı tutmak gerekiyor. Ne maliyet olarak bizim ülkemize benzer orada, Amerika ve Avrupa'dan bahsediyorum, ne de vergilerdir bilmem nedir derken konsollar gerçekten bizim ülkemizde günden güne daha da ağır maliyet olmaya devam ediyorlar. Bir de bunun oyun kısmı var. Ona girmiyorum bile. PlayStation kullanıcıları zaten store fiyatlarından haberdardır. Onu söylemeye bile gerek olduğunu düşünmüyorum. Hani gel gelelim, ben tabii ki bir PlayStation 5 Pro edinmeyi planlıyorum. Bana gelir mi bilmiyorum. Gelmezse de bir şekilde satın alıp bunun incelemesini tabii ki yapacağım.
Ama benim bunu yapma sebebim tabii ki profesyonel bir amaç. Sizlere bir video çıkartmak, PlayStation 5 ile arasındaki farklara değinmek ve bir inceleme yapmak. Bu konsolla alakalı içerik üretebilmek. Ama benim ne düşündüğüm beni ilgilendirir. Asıl önemli olan sizin ne düşündüğünüz. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer anlattıklarımda dinlemeye layık buluyorsanız beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.